Seeing A I. Borsa.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Seeing A I uygulamasını sizlere tanıtacağım. Öncelikle App Store'dan Seeing A I uygulamasını indirmek için <coughs> kodlamış olduğum harfleri girmeniz gerekiyor. İsmi çünkü okunduğu gibi yazılmıyor. Samsun, Edirne, Edirne, İstanbul, Niğde, Giresun, Adana, Isparta olarak, yani S E E I N G A I olarak yazıyorsunuz. Bu şekilde Seeing A I olarak karşınıza çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar çok uzatmadan uygulamamıza geçelim hemen.
Seeing A I.
Uygulamamıza giriyorsunuz.
Seeing A I. Akıllı kamera uygulaması.
Girdiğinizde böyle bir uyarı veriyor.
Başlıklar. Ses zayıflama. Ses yüksekliği.
Şunu biraz yavaşlatalım.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. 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 Yüzde altmış. Yüzde altmış. Yüzde. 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 Yüz. Yüz.
Pardon, yanlış şey kıstık.
Yüzde. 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 Yüz. Yüzde yüz. Konuşma hızı. Yüzde doksan beş. Yüz. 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 Yüzde altmış. Yüzde elli. Yüzde altmış.
Evet.
Telefonu. Akıllı kamera uygulaması. Telefonunuza dokunun ve ortamınız hakkında bilgi edinin. Atla. Düğme.
Şimdi burada e, bir bildiren, bildirilme seçenekleri falan var. Sizi bir şeylere bildiriyor. Bunu atla diyorsunuz.
Atla. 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 Düğme. Microsoft, gizliliğiniz yüzde elli beş, yüzde altmış.
Şimdi atla dedikten sonra arkadaşlar ekranın ortasına bir kere dokunun. Size bir sözleşme sunuyor. Bu sözleşmeyi onaylamadan uygulamayı kullanamıyorsunuz. Sağ tarafa doğru devam ediyorum ekranın ortasına dokunduktan sonra.
Lütfen anladığınızı onaylayın ve şunu kabul edin. Microsoft ve hizmet ku-, kullanım koş başla sayfa başlarken soluk düğme.
Şimdi başlarkeni buldum arkadaşlar. Soluk diyor. Bunun bir sol tarafında
Kullanım koşullarını kabul edin. Onay kutusu işaretlenmemiş.
şimdi bu var. Bunu çift tıklayalım.
Kullanım koşullarını kabul edin. Onay kutusu denetlenen.
Evet, şimdi denetlenen dedi. Bir sağ tarafa geçiyorum.
Başlarken düğme.
Buna tıklıyorum arkadaşlar.
Başlar uyarı. Seeing A I kameraya erişmek istiyor.
Evet, bizden kamera erişimi isteyecek. Duymuş olduğunuz gibi. Buna onay verelim.
Seeing A I, çevrenizdeki dünyayı açıklamak için kameranızı kullanır. İzin verme. Düğme. Tamam. Düğme.
Şöyle tamam diyelim.
Seeing A I. Seeing A I her zaman. Kısa metin. Başlık.
Evet, ilk olarak arkadaşlar kısa metinde geliyor. Birazdan e, birçok kanalımız mevcut. Bu kanallar arasında geçiş yapacağız. Bu kanallar arasında geçiş yaparken size kanalın içeriğiyle alakalı kısa açıklamalar yapacak. Tabii ki de bunu e, ilk kullanmaya başladığınızda yapacak. Daha sonradan bu açıklamalar karşınıza gelmeyecek kanal değiştirirken.
Bakalım kısa metin neymiş?
Bitti. Düğme. Kamerayı bir metnin üzerinde tutarak uygulamanın bu metni size otomatik olarak okumasını sağlayın. Kameranın görüş alanına başka bir metin girdiğinde uygulama yeni metni de sesli olarak okur.
Evet. Yani <coughs> pardon arkadaşlar. Bu kısa metin olayı herhangi bir yerdeki yazıyı okutmak için çevirdiğinizde telefonun arka kamerası aktif hale geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim.
WhatsApp, şimdi, yüzde elli beş, yüzde altmış.
Ee, bu kamerayı çevirdiğiniz yerdeki metni size anlık seslendirir. Şimdi benim elimde bir tane kağıt var. Onu deneyeceğiz.
Bitti. Düğme.
Bitti diyelim. Hemen şöyle ben kağıdımı bir ayarlayayım.
Menü, düğme.
Çok kısa bekleteceğim sizi. Kağıdımı şöyle açtım karşıma. Şimdi kağıda doğru arka kamerayı tutuyorum.
Ilışık, Kondi İstoilo kaydını içki, ilçe, yumuşak G, I, C, da bulunarak kaydımın silinmesi için gereğini saygılarımla arz ederim. Öğrencinin, imzası, bögöeri yer alan öğrencinin kütüphanemizle ilişiği, hızlı yardım, düğme, şapkalı usahif, C T R Z.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, size kağıttaki her şeyi seslendiriyor. Fakat bazı yerlerde net algılayamadığı için harfleri tek tek seslendiriyor ya da işte e, noktadır, virgüldür o tarz şeyleri söylüyor. Ama tuttuğunuz e, ekranda, yani tuttuğunuz yerde, kamerayı tuttuğunuz yerdeki her şeyi size okuyor. Yazılı olan ne varsa. Kısa metinimiz bu şekilde. Geçelim
Türk, kanal, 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 A, Türk, kanal, kısa metin, ayarlanabilir.
diğer kanalımıza. En sağ tarafa geldim. Kanal ayarlanabilir. Buradan bir kere yukarı kaydırıyorum parmağımı.
Belge. Belge, başlık.
Belge. Bu belge de arkadaşlar herhangi bir yazılı metnin bulunduğu noktayı çekiyorsunuz. Arka kamerayla yine. Kamerayı da değiştirebiliyorsunuz bu arada, ön kamera, arka kamera olarak. Tabii ki de çoğunlukla arka kamerayı kullanıyoruz. Metnin bulunduğu yerdeki fotoğrafı çekerseniz size bunu açıklamasını yapıyor. Fakat şöyle bir uyarı düşeyim. İnternetiniz kesinlikle açık olması gerekiyor. Çünkü bazı kanal içeriklerini internetsiz yapamıyorsunuz.
Bitti. Düğme.
Bakalım bunun açıklamasına.
Fotoğrafını çekmek için kamerayı yazdırılan bir sayfaya tutun. Metin tanındığında, VoiceOver komutlarını kullanarak gezinti yapabilirsiniz.
Evet. VoiceOver komutlarını kullanarak gezinti yapabilirsiniz. Yani sözcük, karakter gibi seçeneklerle rotordan gezintileri sağlayabilirsiniz.
Bitti. Düğme.
Bitti diyelim.
Menü. Düğme. Üst ve sol kenarlar görünür değil.
Şöyle bakalım.
Kanal, belge, ay, kanal, resim, hızlı, resim çek, düğme.
Resim çek.
Resim. İşleniyor. İptal, düğme. Tanınan metin yok.
Gördüğünüz gibi tanınan metin yok.
Fotoğrafı kay, tanınan metin, kapat, düğme.
Burada sağ tarafa gidiyorum.
Tanınan metin yok. Fotoğrafı kaydet, düğme.
Bu fotoğrafı isterseniz kaydedebilirsiniz. Yani işinize yararsa. Dersiniz ki ben bu işte yazılı metni şu arkadaşıma göndermek istiyorum. Onun için buradan almam gerekiyor. Buradan kaydet butonundan bunu kaydedebilirsiniz.
Paylaş, düğme.
İsterseniz direkt paylaşabilirsiniz.
Paylaş, düğme.
Bu iki seçenek de bulunuyor.
Fotoğraf, tanınan metin, kapat, düğme.
Şimdi sol taraftan kapat diyelim.
Menü, düğme.
Belgemizi bir de açıp deneyelim. İşte belgemizi açtım tamamen. Şimdi resim çekeceğim tekrardan.
Görülebilir kenar yok.
Şöyle.
Kanal, belge, ay, resim çek, düğme. Görülebilir kenar yok.
Kanal seçeneğinden sol tarafa geldiğinizde resim çek düğmesi var.
Görülebilir kenar yok.
Çekiyorum.
Res. İşleniyor. İptal, düğme. Geri, düğme. Tarama sonucu, başlık.
Evet.
Ezili madde işareti P O S P K, tırnak işareti. Msnumos ekmiş. Madde işareti Ozu madde işareti madde işareti. Madde işareti U E P Z I, oynat, düğme.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> belgeyi doğru bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Bunda ne yazık ki biraz görsellik de istiyor açıkçası. Ama e, bu konuda eli yatkın olan arkadaşlar da var. Onlar için güzel bir seçenek aslında. Şu oynatma düğmesini ben ilk defa gördüm.
Ma, oynat, düğme.
Bir sizinle birlikte deneyelim bakalım neymiş.
Duraklat. Ezili, P O S P K, M S N U M O S U E D N S O Z, U E P Z, durdur.
Evet. Bu da anlaşıldığı üzere çektiğiniz e, fotoğrafın içerisindeki belgeyi hem karşınıza sürüyor hem oynat dediğinizde direkt okumaya başlıyor.
Yazı tipi boyutunu büyüt, düğme.
Yazı tipi boyutu var. Az gören arkadaşlarımız için.
Yazı tipi boyutunu, yazı tipi boyut, ya, paylaş, düğme.
Yine paylaş seçeneği.
Paylaş, düğme, yazı, yazı, dur, oynat, madde işaret, madde iş, msnım, ezili mad, tarama sonu, geri, geri, düğme.
Şuradan geri diyelim.
Geri, A, M, hızlı yardım, görülebilir kenar yok.
Şimdi yine kanal değiştireceğiz arkadaşlar.
Resim çek, kanal, belge, ayarlanabilir.
Yukarı kaydırıyorum.
Ürün, ürün, başlık.
Ürün. Bu ürün de arkadaşlar almış olduğunuz herhangi bir ürünün üzerindeki Q R kodu okutarak ürünün adını size söylüyor. <clears throat> Bu hap olur, e, farklı bir ürün olur, yiyecek olur, giyecek olur. Hiç fark etmiyor. Etiketinde, herhangi bir giysinin etiketinde ya da herhangi bir yiyeceğin üzerindeki Q R kodunu okuttuğunuzda size ismini seslendiriyor. Ben mesela bir sigarayı deneyeceğim. Önce bir açıklamasına bakalım.
Bitti. Ürünün adını dinlemek için kamerayı barkodun üzerinde tutun. Seeing A I, barkod algılanana kadar kamerayı nasıl tutmanız gerektiği konusunda sizi yönlendirir.
Yani ses olarak bizi yönlendirecek arkadaşlar. Birazdan zaten duyacağız.
Bitti. Düğme.
Bitti diyelim. Evet.
Menü. Düğme.
Şimdi sigaranın Q R kodunun bakın
İşleniyor. Marlboro Edge.
Marlboro Edge. Gördüğünüz gibi e, orada bir ses çıkardı. Yaklaşırken ses artıyor, uzaklaşırken ses biraz daha değişiyor.
Kapat. Düğme.
Tekrar deneyelim. Bu sefer e, direkt sigaranın ön tarafını tutacağım.
Menü. Düğme.
Bakın şu anda hiçbir ses yok. Sigaranın e, alt köşesinde sağda bulunuyor bu barkod. Yavaştan çeviriyorum. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi ses bu şekilde. Bakın şu anda hiçbir ses yok. Bakın. Sesi siz de duyuyorsunuz zaten.
Marlboro Edge.
Gördüğünüz gibi zaten tam kadraja girdiğinde direkt algılıyor ve size ismini seslendiriyor.
Kapat. Düğme.
Bunu da kapatalım.
Menü. Hızlı. Kan, kan, kanal. Hız. Kanal. Ürün. Ayarlanabilir.
Evet, kanalı buldum yine. Bir kere yukarıya tek parmağımla sürüklüyorum.
Kişi.
Kişi.
Kişi. Başlık. Bitti. Düğme.
Bu kişi de arkadaşlar e, herhangi bir yere tutuyorsunuz. Size ne kadar uzaklıkta, kaç kişi, tam olarak ekranın neresinde bunları seslendiriyor. Açıklamasını da okuyalım.
Çevrenizde kaç kişi olduğunu, size ne kadar yakın olduklarını ve yüz ifadelerini tarayın.
Evet. Böyle bir kanal içeriği bitti.
Bitti. Düğme.
Bakın şimdi kendime tutacağım.
Menü. Düğme. Tek yüz sol, tek yüz ortala yakınında, bir metreden az mesafe.
Bir metreden az mesafe.
sıfır yüz.
Biraz daha uzaklaştırıyorum.
Tek yüz orta, tek yüz alt, tek yüz ortala yakınında, bir metreden az mesafe.
Yine az mesafe.
sıfır yüz.
En fazla kolum demek ki bu kadar uzanıyormuş arkadaşlar. bir metreden az mesafede tek yüz, işte iki yüz, üçten fazla, işte ne bileyim bu tarz size insanların e, kaç kişi olduğunu ve ne kadar mesafede uzaklıkta olduklarını söylüyor.
Hızlı yardım. Düğme.
Yine kanalımızı değiştirelim.
Resim çek. Yüz tanıma. Resim çek. Düğme.
Bakın bir de resim çek var. Çok özür diliyorum.
Tek yüz sol kenara yakınında, bir met, tek yüz sağ kenara yakınında, tek yüz ortala yakınında, bir, sıfır yüz.
Buradan arkadaşlar bu şekilde isterseniz ön kamerayı alıp kendi selfie'nizi de çekebilirsiniz.
Yüz tanıma. Düğme. Ön kameraya geç. Düğme.
Şöyle ön kameraya geçirelim.
Tek yüz sol kenar, tek yüz sol, sıfır yüz.
Şimdi sağ tarafa doğru giderek kamerayı değiştirdim. Kendime tutuyorum.
Tek yüz, tek yüz sol kenara yakınında, bir metreden az mesafe. Tek yüz sol alt yakınında, bir metre, tek yüz sol kenara yakınında, bir metreden az mesafe. Tek yüz ortala yakınında, bir metreden az mesafe.
Ortala dedi. Şimdi buradan e, oynatmadan resim çeke geldim önce.
Tek yüz sol kenar, yüz, resim çek, düğme.
Ne yapıyorum? Ortalıyorum tabii ki de.
Tek yüz sol alt, tek yüz sol kenara yakınında, bir metreden, tek yüz ortala yakınında, bir metreden az mesafe.
Ortaladım. Çekiyorum.
Resim çek. İşleniyor. otuz üç yaşında siyah saçlı ve sakallı, tarafsız görünen bir adam.
<laughs> Beni çok büyük gösterdi bu arada. <laughs> otuz üç yaşında değilim ne yazık ki, yirmi dört yaşındayım. Tabii ki de böyle bazen e, sizi yaşlı da gösterebiliyor, genç de gösterebiliyor. Demek ki ben otuz üç gösteriyormuşum. Bunu da öğrenmiş olduk sizin sayenizde.
Fotoğrafı kaydet. Düğme.
Bu fotoğrafı isterseniz galeriye kaydedebilirsiniz.
Paylaş. Düğme.
İsterseniz buradan paylaşabilirsiniz. Yine sağ tarafa gelerek bunu buldum. İster paylaş diyerek herhangi bir e, sosyal medya üzerinden paylaşabilirsiniz. İsterseniz direkt galerinize kaydedebilirsiniz.
Foto, ot, kap, kapat.
Ben kapat diyorum.
Düğme. sıfır yüz, menü, düğme. Tek.
Yine kanal değiştirelim.
sıfır yüz. Kanal, kişi, A, arka kameraya geç, düğme.
Önce bir arka kamerayı alalım. Aldım.
Ön kameraya geç, kanal, kişi, ayarlanabilir.
Evet, yine bir kere yukarı kaydırıyorum kanalda.
Para birimi. Para birimi, başlık.
Para birimi. Arkadaşlar para biriminde arka kameranız aktif olursa daha güzel olur. Arka kameranızdan yaklaşık bir kırk santime kadar, kırk santim uzaklığa kadar parayı tuttuğunuzda size parayı net bir şekilde söylüyor. Dilerseniz yirmi santime, dilerseniz otuz santime de tutabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Açıklamasına bakalım.
Bitti. Para birimi tanıma işlevinin geliştirilmesi devam ettiği için güvendiğiniz birisinden banknotun değerini doğrulamasını isteyin.
Yani diyor ki bana fazla güvenme, yine de sen o parayı birine daha göster. Emin olmak için diyor. Ama e, ben daha yanıldığını hiç görmedim. Arkadaşlar parayı e, uzun kenarı, yani yukarıda, kısa kenarı Baş parmağınızla işaret parmağınızın ortasına gelecek şekilde kıstırın. Fark etmiyor. İstediğiniz şekilde tutabilirsiniz ama paranın bir yarı kısmı açık olması gerekiyor. Ben tarif ettiğim şekilde tuttum. Şimdi bitti diyorum.
Bitti. Düğme.
Ne yapıyorum?
Menü. Düğme.
Ben parayı şu şekilde tanıtıyorum. Telefon ek, arka tarafı karşıya bakıyor. Parayı yukarıdan aşağı doğru kameraya doğru indiriyorum. on beş santim bir uzaklıktan indiriyorum.
yirmi lira.
Gördüğünüz gibi direkt algıladım. Biraz daha uzağa götürdüm. Bu sefer otuz santim kadar. Şu an şöyle tuttuğum zaman yine algıladı.
yirmi lira.
Para birimimiz bu kadar basit bir seçenekte tespit edebiliyorsunuz.
Hızlı yardım. Türk lirası tanınıyor. Düğme.
Evet.
Kanal, kanal, ayar, Türk, kanal, para birimi, ayarlanabilir.
Kanal para birimi. Yine değiştiriyorum. Geçiyorum. Bir üste kaydırarak.
Sahne. Sahne, başlık.
Evet arkadaşlar, sahnede örnek veriyorum. Bir yeri merak ediyorsunuz. Oranın fotoğrafını çektiniz. Sahneye alarak. Arka kameranız aktifken orada tarafa yönelttiniz. Bir tarafı merak ediyorsunuz. Örnek veriyorum. Şu sol tarafı merak ettim. Ben oraya yöneltip çekiyorum. Ve oranın çektiğiniz fotoğrafın içinde sizde ne olduğunu söylüyor. Yine bu bölüme gelmişken şöyle bir hatırlatma daha yapayım. Herhangi istediğiniz bir fotoğraf varsa, örnek veriyorum merak ettiniz. Instagram'dan bir fotoğrafı merak ettiniz. Hemen bir S S aldınız. Yani ekran görüntüsü aldınız. Ekran parlaklığınız açıkken. Bunu paylaş dediniz ve uygulamalarınız çıktı karşınıza. Oradan Seeing A I ile tanı dediniz. Direkt buraya aktarıyor ve o fotoğrafın içerisinde ne olduğunu size söylüyor. Şimdi bunun açıklamasına bakalım.
Bitti. Bu kanal, en son yapay zeka teknolojilerini kullanarak fotoğrafını çektiğiniz sahneyi betimler. Bu kanal henüz deneme aşamasında olduğundan lütfen dikkatli kullanın.
Evet. Böyle de bir uyarımız var.
Bitti. Düğme.
Bitti diyelim. Ben şu dolabımın olduğu tarafı bir çekeyim.
Menü. Düğme.
Mesela
Kanal, sahne, ön, resim çek. Düğme.
resim çek diyorum.
Resim işleniyor. Muhtemelen küçük kırmızı bir dolap.
Evet. Bazen renklerde falan hata yapabiliyor. E, boyutlarda, renklerde gibi. Ama bunlara fazla takılmayın. E, ortamın ışık algısından kaynaklı olabiliyor genellikle.
Benim dolabım kahverengi ve bir doksan yüksekliğinde bir dolap. Bir fotoğraf daha çekelim.
Kapat. Düğme.
O da bilgisayarımızın bulunduğu masayı çekelim.
Menü. Düğme. Menü. Hızlı yap. Resim çek. Düğme.
Çekiyorum.
Resim. İşleniyor. Muhtemelen bilgisayarlı ve klavyeli bir masa.
Evet, gördüğünüz gibi böyle de bir açıklama yapıyor. Bilgisayarımın bulunduğu masayı çektim.
Kapat. Düğme.
Burayı da kapat dedim.
Menü. Düğme.
Geçelim diğer bir kanalımıza.
Hızlı yardım. Dü- resim çek. Düğme. Kanal, sahne, ön izleme, ayarla, renk. Renk, başlık.
Arkadaşlar renk. Ee, kanalın isminden de anlayacağınız gibi renkleri tanıyorsunuz. Yani bir objeyi tuttuğunuzda, bir cisme tuttuğunuzda size onun hangi renk olduğunu söylüyor. Yine bunda da ortam ışıklandırmasına göre renk farklılık gösterebiliyor. Yine de fazla emin olmayın derim.
Bitti. Düğme. Nesnelerin algılanan rengini dinlemek için bu kanalı kullanın.
Evet, böyle de bir açıklaması bulunuyor.
Bitti. Düğme.
Bitti diyorum.
Siyah. Menü. Düğme.
Şu an klavyemi tutuyorum. yirmi T L tutuyorum.
Kahverengi. Gri. Kahverengi.
Şöyle biraz daha açalım parayı.
Gri. Kahverengi.
Evet.
Beyaz. Gri.
Gördüğünüz gibi aslında yirmi T L'miz e, yeşilimsi bir tonu bulunuyor.
Kahverengi. Siyah ve kahverengi. Beyaz. Kırmızı.
Ama ortam ışıklandırmasından dolayı bize gri ya da kahverengimsiymiş gibi algılanıyor. Mesela şöyle odamın içine doğru tutayım.
Siyah. Kahverengi.
Kahverengi varmış.
Kahverengi ve gri.
Halım kahverengi ve gri.
Kahverengi.
Şöyle.
Pembe. Kahverengi.
Parkelerim kahverengiymiş.
Gri.
İşte
Kahverengi.
masam kahverengi.
Gri.
İşte yatağım kahverengi ve siyah.
Kahverengi ve siyah. Gri.
Bu şekilde tanıtabiliyorsunuz.
Siyah.
Yine kanal değiştirelim.
Hızlı yap. Kanal, kanal. Ayarlanabilir. Işık. Işık. Başlık.
Evet arkadaşlar, şimdi ışık olayı bambaşka bir şey. Şimdi ben bu açıklamayı birazdan size dinleteceğim. <coughs> Bu açıklamayı kapattığım takdirde bir ses sürekli belirecek. Belki benim sesimi duyamayabilirsiniz. O sesten dolayı biraz az gelebilir. Işığın az olduğu bölümlerde daha az, ışığın çok olduğu bölümlerde daha çok bir ses çıkacak. Birazdan onu da göreceğiz. Önce bir açıklamasını dinleyelim, sonra uygulamaya geçelim.
Bitti. Düğme. Bu kanalı, çevrenizdeki ışık miktarını algılamak için kullanın. Ton aralığı, telefonunuzun aldığı ışık miktarına bağlıdır. Ne kadar ışık varsa, ton aralığı da o kadar yüksek olur.
Gördüğünüz gibi ton aralığı, yani yüksek seviye.
Bitti diyorum. Önce karanlık, sonra ışığa doğru yöneleceğim arkadaşlar. Sese dikkat edin.
Bit. Bu kanal. Bitti. Düğme. Menü. Düğme.
Şu an duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an karanlıktayız. Işığa doğru çeviriyorum arkadaşlar. Karanlıktayız yine. Işığa doğru çeviriyorum.
Hızlı. Kanal. Işık. Ayarlanabilir. Renk. Siyah. Sahne. Ön izleme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ışıkta da böyle bir seçenek yapabiliyorsunuz. Bunda da odamın ışığı açık mı kaldı? Aman annem nerede? Kardeşim gelsin baksın. Bilgisayarımın ekranının ışığı var mı? Bilgisayarım açık mı kapalı mı? Fan sesini duymuyorum gibi bu seçeneklerde de kullanabilirsiniz. Bugün Seeing A I uygulamasını tanıdık arkadaşlar sizinle. İnşallah eğitici ve öğretici bir video olmuştur. Ben Deniz Kadir. Hepinize saygılar, selamlar.